Neden tüm gezegenler yuvarlak? Çok ilginç ayrıntılara şimdi hep beraber bir göz atalım. Bu tür ilginç ve bilimsel videoların devamı için ücretsiz kanalımıza abone olabilir, zili aktif ederek her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. NASA şöyle dedi. Bilim insanları yuvarlak olduğundan ve çok fazla su içerdiğinden dolayı dünyayı mavi bir bilye şeklinde tanımlamayı seviyorlar. Bu benzetmenin kaynağı olan okyanuslar aslında oldukça özellerdir. Güneş sistemindeki diğer gezegenlerde su ya hiç yok ya da kilometrelerce derine uzanan buzun altında hapsolmuş durumdalar. Bunun yanında dünyanın yuvarlaklığı ise apayrı bir konu. Merkür'den Neptün'e kadar komşularımızın hepsi devasa birer küre şeklindedir. Güneş sisteminin ötesinde yer alan gezegenler bile oldukça yuvarlak şekillere sahipler. Bunun sebebini anlayabilmek için bir gezegenin oluşumunun ilk aşamalarını incelemeliyiz. Gezegenler, yeni yıldızların etrafında toz bulutları şeklinde oluşmaya başlarlar. Bu toz bulutları çarpışır ve birbirlerine yapışarak daha büyük öbekler haline gelirler. Evrendeki her cismin bir kütle çekim etkisi vardır. Bizim bile kütle çekimimiz var. Dünya gibi bir gezegen büyüdükçe kütle çekimi daha da güçlü hale gelir. Ama bu etki, cisim ancak Dünya ya da Ay gibi çok büyük bir biçime bürünürse hissedilebilir. Yeni bir gezegen çok büyüdüğünde ise kütle çekim etkisi, yüzeyin çökmesine neden olacak kadar güçlenir. Arizona Tucson'da Gezegen Bilimi Enstitüsü'nün yöneticisi ve CEO'su olan Mark Skykes, bu durum, içi boş bir karton kutunun üstüne oturduğunuzda kutunun çökmesine benziyor, diyor. Yeni oluşan bir gezegende, bu olay tüm yönlerden aynı anda gerçekleşir ve böylelikle gezegen yuvarlak bir şekil alır. Uzaydaki pek çok cisim yuvarlak bir şekle sahip. Fakat bunun gerçekleşmesi için cismin yaklaşık kilometre ya da daha geniş bir çapa sahip olması lazım.
Göktaşları ya da kuyruklu yıldızlar gibi küçük olan ve zayıf kütle çekimine sahip cisimlerin şekilleri daha garip olabilir. Örneğin, Satürn'ün uydusu Prometheus'un görüntüsü bir patatesi andırıyor. Ayrıca Güneş sisteminde gezinen, oyuncak ördek görünümlü bir kuyruklu yıldız da var. Fakat aslında Dünya bile mükemmel bir küre değil. Gezegenimiz kendi etrafında döndükçe, kara ve su kütleleri, bu durumun yol açtığı kuvvetin bir sonucu olarak merkezden uzaya doğru yönelirler. Dünyanın kütle çekim kuvveti, dönüş boyunca her şeyi yerinde tutabilecek kadar güçlü olmasına karşın, ekvator biraz çıkıntılıdır. Bununla birlikte, Ay da Dünya'nın şeklini bozar. Ayın Dünya üzerinde oluşturduğu gelgit etkisi, okyanusların yükselmesine neden olur. Sadece okyanuslar değil, karalar da gelgit etkisiyle Dünyanın orta bölgelerinde çok az bir miktarda yükselir. Bu etkiler, her gezegen için farklı olabiliyor. NASA'nın Kaliforniya Pasadena'daki jet itiş laboratuvarında çalışan gezegen bilimci Mark Panning, Mars, Dünya'nın iki katı daha hızlı döner ama Mars'ın kütle çekimi, Dünya'nınkinden daha düşüktür. Bu yüzden yüzeyindeki çıkıntılar daha fazladır, diyor. Neptün'ün ilerisinde yer alan cüce gezegen Haumea o kadar hızlı dönüyor ki, basketbol topundan çok, bir Amerikan futbolu topuna benziyor. Genel olarak baktığımızda bunlar, büyük bir gezegen için çok ufak kusurlar. Tüm bunlara rağmen, Dünya'ya hatta Mars'a uzaydan baktığınızda, bunlar mükemmel birer küre gibi görünürler.